Evet sayın seyirciler, Real Futbol izleyicileri, bugün Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi ilk maçı. Evet, Galatasaray'ı bu durumda destekliyoruz. New York bizim karşımızda.
And as the second half commences, both sides come.
Bir saniye. Messi, Toni Kroos. Şimdi sol kanat, Kylian Mbappe. Lewandowski. Baktı kaleye. Geçti Lewandowski. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor ilk grup maçında. New York karşısında. Mükemmel bir maç izleyeceğimizi umuyoruz. <clears throat> Birinci maç.
Goal for Galatasaray. Number nine.
Şimdi Hernandez, ben şimdi Kylian Mbappe. Şimdi santrafora Pele'ye doğru. Pele offside. Galatasaray New York'u ilk grup maçı Şampiyonlar Ligi'nde çıkmak istiyor gruptan ama offside'e düşüyor. Sergio Ramos, şimdi Eşref Hakimi. Robert Lewandowski şimdi baktı kaleye. Lewandowski ve gol. Galatasaray iki sıfır öne geçiyor. Galatasaray Lewandowski ile ikinci golü buluyor. Orada atamaz dedik ama atıyor.
Goal for Galatasaray. Number nine, Robert Lewandowski.
Lewandowski şimdi ön tarafa. Pele. Offside yine. Offside. Evet, Pele'nin vuruşları offside oluyor nedense. Evet, görüyorsunuz. Kroos. Pele. Lewandowski. Mbappe. Şimdi offside. Kylian Mbappe. İlk on biri göstereceğiz birazdan. Thiago Silva. Şimdi Pellegrini. Sergio Ramos araya girdi. Robert Lewandowski. Pele. Şimdi Mbappe offside.
Bu işte bir terslik var. Galatasaray iki golle buluştu Lewandowski ile. dört offside tuzağına düştü. Şimdi Toni Kroos. Sergio Ramos bir pas. Top hakimiyeti genellikle Galatasaray'da. Pele baktı kaleye dışarıya. Mükemmel bir vuruş. Şimdi Thiago Mar- Mateus, Morales. Mbappe'nin baskısı var Gray. Lewandowski, Pele, Rovaşata! Ama kaleci korner. Pele, kaleci. Kroos, Messi. Şimdi Lionel Messi Bellingham oradaydı, atamadı pası. Sergio Ramos. Şimdi Matele döndü. Kaleye doğru ilerliyor New York. Ama baskıları var. Şimdi Hernandez. Kylian Mbappe baskılı gidiyor. Mbappe. Şimdi sağ kanata doğru bir pas. Lionel Messi. Lionel Messi dışarıya. Lionel Messi dışarı atıyor. Fransa. Thiago Mateus. Morales. Pellegrini, Bellingham. Lewandowski, Pele. Şimdi bir orta Mbappe, offside. Artı dört. Artı beş verilmiş. Az önce artı dört.
The fourth official has indicated there will be a minimum of five minutes of added time.
Bir yerde kaldı Lewandowski. Pele'nin baskısı var. Pele. Messi. Pele direkte patladı. Bitti. Galatasaray ilk maçını iki sıfır galibiyetle alıyor. Galatasaray. Galatasaray New York karşısında ilk on bir Pele, Lewandowski forvet, Messi sağ kanat, Mbappe sol kanat.
So they get the ball rolling in the second half. Even Steven here. So little to choose between the sides. Might be a chance here.
Messi, şimdi Mbappe, şimdi döndü Pele, Pele gol!
Is it going to be? And a goal! Now they've broken Through. one nil here.
Pele. İşte atıyor Mbappe, asistleşiyorlar.
Well, here's the replay, and what a well-delivered cross this is.
Kylian Mbappe orada kendisi de vurabilirdi.
Perfectly placed, and then the finish is fairly simple in the end.
Ama Pele bitiriyor.
That's a good goal.
Goal. Now back underway, and one nil it is.
Galatasaray, number thirteen.
Let's see what happens next.
Şimdi Matheus Munga, Kroos, Toni Kroos. Şimdi Pele baktı, gitti, vurdu. Pele. Bir orta Marquinhos. Şimdi Mbappe. Alamadılar, geliyorlar. Telesmuga. Şimdi vardı. Kufre. Hakimi. Messi. Lionel Messi kaleci. Olmuyor. Galatasaray'ın işleri şanssız gidiyor. Pele. Şimdi Lionel Messi. Lionel Messi dışarı atıyor. İkinci maç onlar için güzel gitmiyor. Taç. Kufre. Bir pas. Şimdi Parkes. Corner. Pele tutuyor. Pele de top. Şimdi onu Ramos. Hakimi yerde kaldı. Hakem devam edin diyor. Mbappe. Durdu. Lionel Messi. Messi kendisi gidiyor. Leo Messi. Leo Messi ve gol. Lionel Messi. iki sıfır. iki sıfır Galatasaray. İşte Cimbom atıyor. Türk takımımız Şampiyonlar Ligi'nde başarılarına başarı katıyorlar.
Number twelve, Lionel Messi.
Şimdi Marquinhos. Foul var. Marquinhos. Bellingham. Şimdi Mbappe. Lewandowski'ye doğru bir pas. Şimdi Robert Lewandowski.
Olmadı. Kufre. Çınar. Parks. Şimdi Thales Munga. Ramos araya girdi. Şimdi Messi. Lewandowski'ye doğru. Şimdi Messi geçti. Lionel Messi. Baktı dışarıya Lionel Messi. Çok fırsat yakaladı bu maç. Gray. Rodriguez. Tekrar Rodriguez alamadı. Şimdi Hernandez, Bellingham, Pele. Sağ kanat. Messi. Messi! Çizgide patladı. Çizgide Messi. Bellingham. Şimdi Messi. Çok fırsat yakalıyor. Lionel Messi. Yine Messi. üç sıfır öne geçiyor Galatasaray. İşte, işte seksen dokuzuncu dakika. Artı beş mi dört mü? Kaç verildi çok bilmiyorum ama mükemmel bir gol. Artı beş verildi.
Galatasaray. Number twelve, Lionel Messi.
Galatasaray üç sıfır kazanıyor. bir ve ikinci grup maç.